Türk Havacılık ve Uzay Sanayi, Türkiye'nin en büyük, dünyanın tek çatı altında dördüncü büyük kompozit tesisini kuruyor. doksan beş bin metrekare kapalı alana sahip bu tesiste en yüksek teknoloji, kalite ve verimlilikte üretim yapılacak. Hava aracı yapısallarının üretileceği tesis, dünya havacılığının yüzde iki kompozit ihtiyacını karşılayacak. Üst düzey teknolojik üretim yanında yeni ürün tasarımları ve geliştirmeleri yapılacak. Tüm işlemlerde otonom araçlar kullanılarak yüksek doğruluk ve verimlilik sağlanacak. Sanal ve artırılmış gerçeklik uygulamalarının da kullanılacağı fabrikada uzman personele maksimum fayda sağlanacak. Endüstri dört sıfır devrimi için altyapısını hazırlamış olan Türk Havacılık ve Uzay Sanayi, kompozit tesisini akıllı dijital fabrika olarak hayata geçiriyor. Kompozit tipine göre özelleşmiş yapay zekaya sahip robotlarla hassas ve hatasız üretimler yapılacak. Tesisteki otonom araçlar, robotlar ve makinalar birbiriyle sürekli iletişim halinde olacak. Binlerce sensör ve iletişim sistemiyle donatılacak bu tesisle bütün üretim süreci ve verimlilik anlık olarak kontrol edilebilecek. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi bu yatırımla üretim kapasitesini büyük ölçüde artıracak ve yapacağı ihracat sayesinde ülke ekonomisine katkı sağlayacak. Gelişmiş kesim ve ölçüm sistemleri kullanılarak üretilen parçalar, ultrasonik ve X-ray sistemli tahribatsız muayene yöntemleriyle kalite kontrol süreçlerinden geçirilecek ve montajı yapılacak. Boyahaneler yapay zekayla otonom olarak çalışacak ve tüm parçalar el değmeden boyanıp sevkiyata hazır hale getirilecek. İstikbalin göklerde olduğunu biliyoruz. Ülke ekonomisi, teknolojisi ve gelişimi için hedeflerimize hızlı adımlarla ilerliyoruz.
Gözümüz yükseklerde. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi.